Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan yılın dördüncü ve son enflasyon raporunu açıkladı. Basın toplantısında az önce sona erdirdi ve buradaki çıktıları aktararak başlayalım. Manşet elbette enflasyonun yıl sonu enflasyon tahmin aralığının yükselmesi oldu. Gıda kaynaklı olarak dezenflasyonun yavaşladığı vurgusu yine detaylarda öne çıktı. Biraz rakamlarla aktaralım. Nedir son güncellemeler? Merkez Bankası 2025 yıl sonu için enflasyon tahmin aralığını %25-29 bandından 31-33 bandına yükseltmiş oldu. Ve buna göre de aslında orta nokta %27 seviyesinden %32 seviyesine çıkmış oldu. Dediğimiz gibi bugün toplantının ana manşeti buydu desek yanlış olmaz. Burada eğitim, kira ve gıda kalemlerinin dezenflasyonu yavaşlattığı vurgusu yine detaylar arasında yer aldı. 2026 yıl sonu enflasyon tahmin aralığı ise %13 ve yıl sonu ara hedefi %16 olarak değiştirilmedi. Bu taraf korundu. 2027 yıl sonu hedefinde ise yine herhangi bir değişiklik yapılmadı. Ara hedef %9 olarak değiştirilmeden korundu. Çıktı açığının ise 2025 sonuna kadar negatif devam etmesinin yine beklendiği de bu detaylardan öne çıkan bir diğer başlık diyelim. Daha fazla detay neydi? Bir kez daha hatırlatalım. Merkez Bankası Başkanı'na da aslında soru cevap kısmı da oldukça yoğun geçti. Detaylar nelerdi hatırlatalım. Özellikle 25-29 bandından tahmin aralığının 31-33'e yükseltildiğini aktarmıştık. Çıktı açığı ile ilgili Başkan Karahan çıktı açığının negatif olduğunu destekleyen birçok veri var ve tüm bunların aslında dezenflasyonist olduğuna değindi. Özel tüketimin yavaşladığını, 3. çeyreğe ilişkin öncü göstergelerin zayıf olduğu gibi detaylarla bu tarafın dezenflasyonist olduğu soruldu. Biraz sonra aslında konuklarımızdan biri olacak bizim de ekonomist Haluk Bürümcekçi. Onun da sorusu üzerinden enflasyondaki beklentilerdeki ayrışma yer almıştı ve özellikle Başkan Karahan'ın bu konudaki açıklamaları da o beklentilerde hem reel sektörün hem hane halkının aslında enflasyon beklentileri noktasında reel sektöre fiyat yapıcı oldukları için önem veriyoruz diye ifade edildi. Kur konusu da soruldu. Dolar TL kur konusu da ele alındı. Aşırı mı değerleniyor, ihracat ne olacak sorusu üzerinden. Bunun üzerine de Karahan aslında kurun yönünü etkilemeye yönelik alım ya da satışımız olması söz konusu değil dedi. Daha önceki toplantılarda da yine aslında benzer açıklamalarda bulunmuştu. Ama döviz piyasasındaki aşırı oynaklıkları yönetmek amacıyla da genelde alım ve satım yaptıklarını ifade ettiler. Burada aslında dış talebin önemli olduğunu, kurun tek başına dış talebi de belirlemediğine işaret etti Başkan Karahan. Ana eğilim göstergelerinin söylediği aslında tüm kalemlerde %2 civarında bir katılık olduğu noktasında. Zaten hedeflerin de yukarı yönlü revize ediliyor olmasının en büyük sebeplerinden biri kira ve gıda gibi artışlardaki katılık olduğu ifade ediliyor. Peki buradan sonra faiz indirim montanı ne olacak? 2026 projeksiyonları ne yönde şekillenecek? Bunları da aktaracağız. Tahvil sorusu soruldu yine Başkan Karahan'a. En son Nisan ayında tahvil alımı gerçekleşmişti.
Bununla ilgili de Karahan kademeli olarak piyasa koşullarını bozmadan bilançodaki tahvil oranının yukarı çekilmesi gerektiğini ifade etti. Elbette her bir detayı ele alacağız. Piyasanın reaksiyonuna Borsa İstanbul'a dönüp baktığımızda mevcutta bir miktar satışın öne çıktığını görüyoruz. Bu satışın arkasındaki sebepleri de konuşacağız. Yılın dördüncü ve son enflasyon raporunu artık tamamlamış olduk. Manşet tahmin aralığının yükselmesi oldu ve bir kez daha paylaşalım. Gıda ve aslında eğitim kaynaklı, gıda kaynaklı dezenflasyon yavaşladı vurgusunun öne çıktığını takip ettik. Rakamlar üzerinden de daha önce 25-29 olan enflasyon tahmin aralığı %31-33 seviyesine yükseltilmiş oldu ve ara hedefte aslında orta noktada bu anlamda %27 seviyesinden %32 seviyesine çıkmış oldu. Şöyle bir hemen konuklarımıza dönüp bakıyorum. Devam edelim mi? Evet, konuklarımıza geçelim. Bugün enflasyon raporunu birlikte değerlendireceğimiz 3 ayrı kıymetli konuğumuz var. A1 Capital Portföy Genel Müdürü Mete Yüksel bizlerle birlikte. Ekonomist Haluk Bürümcekçi ve Spinn Danışmanlık Kurucusu Özlem Derici Şengül'le birlikteyiz Merkez Bankası'nda. Hoş geldiniz diyorum ve hemen nasıl yorumlamalıyız bu kararı? Mete Bey, önce görüşünüzü alalım. Herhalde manşet tahmin aralığının yükseltilmesi oldu. Nasıl değerlendirdiniz?
Evet, 25-29'dan 31-33'e yükseltilmesi, tahmin aralığının arttırılması 31-33'e bu yıl için, yani gelecek sene için bir değişiklik yapılmamış olmasına rağmen böyle bir değişikliğin yapılmış olması birazcık piyasada daha olumsuz algılanan bir olay olarak gerçekleşti. Önümüzdeki dönemlerle ilgili şunu görüyoruz, sanki bu 100 baz puan indirimler devam edecek. Bu yükselmiş olmasına rağmen tahmin aralığının 100 baz puan indirimlerde bir değişiklik olmayacağını anlıyoruz. Arkasında yatan dinamiklere baktığımız zaman da bu özellikle kira enflasyonunun daha önce %4 iken şimdi 3'ler seviyesinde olması kısmını dikkat çekici buldum. Onun dışında bu zenginleşme etkisiyle ilgili gelen bir soru vardı. Bu mevduat tarafında faizler yükseliyor. Bunun da altın gibi zenginleşme etkisi olabilir mi diye. Bunda sanki nötr kalınacağıyla ilgili bir yorum yapıldı ama biz şuna bakıyoruz. Kredi mevduat oranına bakıyoruz. 2020 sonunda kredi mevduat oranı bankacılık sektöründe %150 idi. Şu anda %88 falan gibi. Yani mevduat çok daha fazla krediye göre Türk lirası tarafında baktığımız zaman. Bundan dolayı da yüksek faizlerin aslında mevduat sahibini daha zengin hissettirmesinin etkisi altına benzer bir şey. Türk lirası krediyle mevduat arasındaki fark 1.7 trilyon lira gibi çok yüksek bir rakam. Bunda bir zenginleştirme etkisi var ama buna rağmen de sanki 100 baz puan indirimlerin devam edeceğini ben okuyorum.
Hemen bir Özlem Hanım'dan da sıcağı sıcağına değerlendirme alalım. Hem ara hedefler tarafında aslında yukarı yönlü bir revizyon gördük. 2026-2027 hedefleri değiştirilmedi. Aslında genel beklentiye baktığımız zaman buradan sonrası için zaten Aralık toplantısında 100 baz puanlık indirim beklentisi var ama hemen Mete Bey üzerinden belki bu tarafa dair de güncel görüşünüzü almak isterim. Bu toplantıyla birlikte değişti mi faiz indirim beklentinizde?
Benim değişmedi. Merkez Bankası'nın önümüzdeki toplantıda en azından faiz indirimine devam etmesini bekliyorum. Ama tabii gelecek yıl bayağı büyük bir belirsizlik içeriyor. Çünkü gelecek yılın hedefi, hedef de değil yani aralığı, beklenti aralığı diyelim Merkez Bankası'nın değiştirilmedi. Bu seneki oysaki yukarı revize edilmesine rağmen. Dolayısıyla biz 40-44'lerden 30'lara geliyoruz bir sene içerisinde ve oldukça sıkı bir para politikasının devamında bu oranlara geldik. Hatta yıl içerisinde faiz artışıyla geldik. Oysa ki faiz indirimleri devam ederken gelecek yıl 30'lardan 13-19 aralığına geleceğini söylüyor Merkez Bankası. Burada katılık, daha doğrusu sıkılık düzeyiyle ilgili oldukça fazla sayıda soru soruldu. Çünkü Merkez Bankası'nın kendisinde bahsettiği gibi katılıklar söz konusu. %2 civarında bir takılma söz konusu. Bunun nasıl kırılacağına dair çok ciddi bir şey var, belirsizlik var. Bu anlamda ben Merkez Bankası'nı piyasaya nazaran zaten hani biliyoruz rakamlar anlamında da iyimser ama beklenti olarak da fazlaca iyimser buldum. Nasıl şeye gideceğine, %13-19 aralığına gideceğine dair çok bir açıklama yok. Eğitim fiyatları ile ilgili önemli bir açıklama var. Zaten bir düzenleme yapıldı. Bunun olumlu katkısı bekleniyor. Beklentilerde bozulma kabul ediliyor ama iyileşeceği varsayılıyor. Dolayısıyla çok fazla iyimser varsayıma dayalı bir tahmin gibi görünüyor. Belki de bunun sonucunda ilk çeyrekte hedefler revize edilecek. Belki de burada olduğu gibi bir yukarıya revizyon düşünür Merkez Bankası. Şu an herhangi bir sinyal vermedi ama bununla ilgili.
Hemen bir de Haluk Bey'den detayları alalım. Siz bugün aslında raporunuzda da tahmin aralığında yukarı yönlü bir revizyon olabileceğini, 2026'nın korunabileceğini ifade etmiştiniz. Sizin bir sorunuz da oldu, Merkez Bankası Başkanı da yanıtladı. Nasıl değerlendirdiniz?
Evet, şimdi bu toplantı ayrı bir önemi vardı çünkü geçen toplantıda yeni bir para politikası iletişim stratejisine geçildi ve onun ilk uygulamasını görecektik. Ben o anlamda bugünkü uygulamayı kağıt üzerinde olumlu buldum. Niye? Çünkü bir kere ara hedefin değişmemesi gerekiyordu. Öyle olduğunu gördük. Tahmin aralığında değişmemesi gerekiyordu. Niye? Çünkü yeni stratejiye göre tahminlerin hedeften sapması durumunda para politikası tepkisi verilmesi gerekiyordu. Ve bunun verileceğini söyledi Merkez Bankası. Dolayısıyla bence önemli olan tarafı buydu toplantının. Yani ilk kez bu bir Merkez Bankası enflasyon raporunda şimdiye kadar, yani tarihinde ilk kez böyle bir şey söylendi ve faiz politikasının güncellendiği söylendi. Şimdi burada tek burası güzel, kağıt üstünde güzel diyorum çünkü bunun boyutunu bilmiyoruz. Yani şu anda neye göre, kime göre? Yani faiz politikası daha önce kaçtı Merkez Bankası için? Atıyorum bu sene Şu anda diyelim yılı 38 bitirecek, atıyorum tamamen 38, gelecek sene 30'du da şimdi 32 mi oldu? Ne oldu bilmiyoruz. Ama bunun mesajı verildi. O yüzden bu önemli ve olumlu. Ama genel söylemlere bakıldığında da iki seçeneğin tartışıldığından bahsedildi. Bir tanesi faiz indirimlerinde durmak, beklemek. İkincisi daha dikkatli bir şekilde devam etmek gibi. Burada hangisinin tercih edildiği söylenmedi ama genel olarak söylemlere bakıldığında indirimlere devam eğiliminin yani hissedildiğini şey yapabiliriz, söyleyebiliriz. Fakat bunu toplantı bazında şöyle olur, bundan sonra böyle olur demek için çok erken, şeye bağlı olacak. Çünkü ciddi bir bugünden bakıldığında 2026 hedefleriyle piyasanın tahminleri arasında belirgin ayrışma var. Bunun iyi yönetilmesi gerekiyor. O yüzden hani ben kağıt üzerinde olumlu buldum ama yine uygulamaya bakacağız.
Mete Bey, biraz piyasa reaksiyonunu da konuşalım istiyorum. Siz aslında zaten ilk değerlendirmenizde piyasa bunu olumsuz karşıladı dediniz. Hakikaten son rakamlara baktığımda bankacılık tarafında da ciddi bir satış görüyorum. %3,5'a varan bir satış var. Endekste %1'in üzerinde bir kayıp var. Piyasanın bunu bu denli negatif okumasının arkasındaki sebepler neydi?
Enflasyonun indirilmesi konusunda enflasyonun birazcık daha yavaş gidileceği ve 31-33 bandına yükseltilmesi bu tahminlerin sanki böyle sıkı duruş, hedefle tahmin arasındaki mesafe açıldıkça daha sıkı duruşu gerektiren bir ortam oluşuyor. Burada biraz önce Haluk'un bahsettiği gibi yani daha limitli bir şekilde, yani 250 baz puan değil 100'e indirilmiş bir şekilde faiz indirimlerine devam etmesi ya da durulması söz konusu olabilir. Yani önümüzdeki dönemde belki de piyasa birazcık şuna baktı. Durulabilir mi acaba? Durulduğu takdirde, faiz indirimleri durduğu takdirde, çünkü burada Türk lirası mevduat faizlerinin de TL'ye geçişi destekleyici olması gerekiyor değil mi? İnsanların dövize yönelmiyor olması lazım. Bunun sağlanması için de TL faizlerinin belirli bir seviyede yüksek devam ediyor olması lazım. O zaman bizim bir senaryomuz vardı bankalarda. Üçüncü çeyrek mali tabloları süper güçlü geliyor bankaların. Dördüncü çeyrek daha iyi gelecek. Faiz indikçe mevduat faizleri düşecek ama kredi faizleri bu kadar hızlı düşmeyecek. Aradaki mesafeden dolayı, vade uyumsuzluğundan dolayı bankaların karı çok fazla artacak. Bu beklenti bizim satın aldığımız durumdu. Son birkaç haftadır bankacılık sektörünün yukarıya gidişinin arkasında da bu vardı. Şimdi eğer ki daha limitli faiz indirimleri olacaksa, hatta belki de faiz indiriminin olmaması gereken bir ortama gidiyorsak, bankacılık sektörünün karlılığı da bundan etkilenecektir. Artı faiz indirimleri eğer ki yavaşlarsa kredi faizleri de inmeyecektir. Kredi faizleri inmediği noktada hem aktif kalitesi bozulur hem reel sektör krediye daha pahalı erişeceği için erişmemeyi tercih edebilir. Ekonomi yavaşlayabilir. Bunun da en nihayetinde bankacılık sektörü ve borsa şirketlerinin değerlemesi üzerine etkileri vardır.
Özlem Hanım, şu tarafta devam etmek istiyorum. Şimdi bu toplantıda da aslında zaten Başkan Karahan konuşmaya başladığından itibaren sıkılık vurgusunun öne çıktığını gördük. Yakın vadede o zaman krediler üzerindeki sınırlamaları içeren TL mevduat rasyosu gibi ihtiyati tedbirlerde herhangi bir gevşeme beklentimiz olmamalı mı?
Evet.
Hatta bu zaten 2026'nın ikinci yarısı gibi bekleniyordu. Bir miktar daha ötelenmesi de mümkün mü?
Mümkün çünkü biz yani çok kısa vadeye bakacak olursak Kasım'da belki bir parça aylık enflasyonda düşüş görsek bile Aralık'ta yeniden yükseliş ve belki yılın ilk çeyreğine sarkacak 30'lu enflasyonları görme riskimiz var. Yani evet, ana eğilim hani 27-28'lere geliyor dendi ama enflasyon beklentilerinin düzelmesini engelleyecek kadar yüksek seyretmeye devam edecek. O yüzden de önümüzdeki aylarda muhtemelen Merkez Bankası'nın daha gevşeyemeyeceğini, yani 100 baz puanlık indirimleri belki de daha yüksek seviyelere çıkartamayacağını, belki düşürmesi gerekeceğini ve hatta makro ihtiyati tedbirlerle dezenflasyon sürecini desteklemesi gerektiğine şahit olabiliriz. O yüzden de evet, yani o kırılma hani her nerede bekleniyorsa Cevdet Hoca'nın söylediği gibi bunu bilmek, görmek çok mümkün değil. Ama onunla ilgili beklentiler ötelendi ve ötelenecektir de önümüzdeki dönemde.
Haluk Bey, şurayla devam etmek istiyorum. Çıktı açığı üzerinden Başkan Karahan da çıktı açığının negatif olduğunu destekleyen birçok veri var ve tüm bunların dezenflasyonist olduğuna değindi. İşte özel tüketimin yavaşladığını ya da üçüncü çeyreğe ilişkin öncü göstergelerin zayıf olduğu gibi detaylar vardı. Bunu nasıl okumalıyız?
Yani çıktı açığı uzun süredir negatif olduğu söyleniyor ama biliyorsunuz çoğu zaman da yukarı yönde revizyonlarını görüyoruz veri geldikten sonra. O yüzden orada bence ihtiyatlı bakmak lazım. Zaten çıktı açığı tahminleri çok geniş bir aralıkta. Buna çok güvenmemek lazım. Bence daha çok Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay'ın yorumlarına bakmakta da fayda var. Reel sektörle ilgili özellikle finansman tarafındaki geçmiş yıllarda negatif reel faiz dönemindeki oluşan tamponların hala şimdiye kadar olan süreçte o şirketler açısından mevcut faiz seviyesinin yeterli sıkılık yaratmadığı yönündeki değerlendirmelerine baktığımızda bence çıktı açığının negatif hesaplanıyor olmasına güvenmemek lazım. Merkez Bankası'nın ona güvenmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Mete Bey, tahvil sorusu üzerine biraz detaylandırmak istiyorum. En son Nisan ayında tahvil alımı yapıldığına dair bir soru gelmişti. Karahan'ın açıklamalarında da kademeli olarak piyasa koşullarını bozmadan bilançodaki tahvil oranının yukarı çekilmesini gerektiğine dair detaylar görmüştük. Burayı nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, yani likiditeyi dengelemek için çeşitli adımlar atılacaktır. Bu şüphesiz gerektiği şekilde bu adımların atılmasını bekliyoruz. Şu anda ama piyasa gözüyle baktığım zaman, tahvil tarafına baktığım zaman, tahvil tarafında özellikle uzun vadeli tahvilin faizindeki aşağı inmeme konusundaki direnç Çok enteresan, yani %32'nin üzerinde bir tahvil faizini o tarafta görüyoruz. Bu müthiş bir aslında cazibe yaratıyor. Bu cazibeden istifade etmek için de bir miktar giriş olduğunu yabancı tarafından görüyoruz haftalık verilerde. Bu şekilde bir tahvil alımı ile bu tarafa destek de atılabilecektir. Geç kalmadan gelin, bakın burada inecek daha çok yer var mesajı verilmesi anlamında da özellikle yabancı kurumsal yatırımcıya bunun kıymetli olduğunu görüyorum. Genel olarak portföy yaklaşımı olarak ve bankacılık sektörü içinde baktığım zaman şunu görüyorum. Şu anda faizler çok yüksek ve ileriye doğru baktığımız zaman enflasyon beklentileri, yani piyasa katılımcılarının o yüksek olan %22'lik beklentisine kıyasla dahi burada bir reel faiz var, burada bir cazibe var. Borçlanma aracı fonlarında ve bankacılık sektörünün bu tarafa göstereceği teveccühün artması konusunda da bir beklentim var önümüzdeki dönem için.
Şimdi son toplantı metni aslında en son 100 baz puanlık sınırlı indirim yapılan toplantı metin olarak şahindi ama adım güvercindi. Bunun üzerine bir takım eleştiriler de gelmişti. Şimdi buradan biraz kur tarafıyla da devam etmek istiyorum Özlem Hanım. Kur konusu da soruldu. Aşırı mı değerleniyor acaba Türk lirası diye ihracatın ne olacağı noktasında aslında kurun yönünü etkilemeye yönelik herhangi bir alım satımımız söz konusu değil dedi. Daha önce de benzer iletişim kurulduğunu görüyoruz ama mevcutta Türk lirasının reel değerinin de devam ettiğini izliyoruz. Aslında bir süre nötre dönebilir mi beklentisi vardı. Son dönemde bunun da gerçekleşmediğini görüyoruz. Bu sıkı para politikası ile birlikte o halde aslında ihracat üzerindeki etkisini nasıl okumalıyız?
Yani ihracat üzerindeki etkisine bakarak bir yaklaşımda bulunmuyor Merkez Bankası. Bunu hem defalarca dillendirdi hem de zaten fiiliyatta da görüyoruz. Önümüzdeki dönemde de Merkez Bankası'nın çok önceki yıllardaki çalışmaları da var. Sayın Karahan bahsettiği, yani birincil belirleyen, birincil açıklayıcı değişkeni kur olmadığına dair, dış talep olduğuna dair. Ama onun dışında da yani şu an Merkez Bankası'nın bu rezerv politikasından tamamen çıkması, rezervleri serbest şekilde serbest piyasada belirlenmesine izin vermesi kurun gibi bir yaklaşım Merkez Bankası'nın anlayışını bildiğimiz için veya politika bileşimini bildiğimiz için çok gerçekçi görünmüyor. Bir tek şunu hani söyleyebiliriz. Sermaye akımlarına tabii çok bağımlı yani bu politika, şu anki politika duruşu. Böyle olmaya devam edecek ve sermaye akımları da çok dalgalı seyrediyor. Yani gelişmekte olan ülkelere, gelişmekte olan ülkeler için çok çok elverişli bir dönem olmadığı gibi Türkiye de bu anlamda geçen seneki en azından cazibesini koruyabilmiş durumda değil. O yüzden de önümüzdeki dönemde reel efektif kur endeksinden de görüyoruz zaten yani Yılbaşından bu yana baktığımız zaman aslında negatif. Onun için bu reel değerlenme, TL'deki reel değerlenmeye çok güvenerek de hareket ettiğini zannetmiyorum Merkez Bankası'nın. Muhtemelen bu politika bileşimi değişmeyecek ve bu politika bileşiminin bir sonucu olarak kalmaya devam edecek.
Haluk Bey, şurayla devam etmek istiyorum. Şimdi zaten bu toplantıya girmeden önce de güncelleme yapılacak mı, yapılmayacak mı ve son dönemde enflasyonda görülen sapma noktasında nasıl bir iletişim kurulacak, bu merak ediliyordu. Şimdi sonuç itibariyle enflasyondaki sapmanın arkasındaki sebepleri kamuoyuna da bu iletişimi kurabilecek şekilde açıklayabildi mi acaba Merkez Bankası?
Yeni sistemde onun açıklamasını yani Ocak ayındaki, daha doğrusu galiba Şubat başında yayınlanacak enflasyon raporu, tam hatırlayamadım ama yeni yılda bu yılki sapmanın nedenlerini orada açıklayacağını söyledi. Geçmişte bunları açıklardı. Bunların bilgilerini vermedi. Ama biliyoruz zaten, yani genelde gıda fiyatlarına vurgu yapılıyor. Bir de işte Eylül ayındaki öngörülenden fazla eğitim ve kira ücretlerine göre artış, yani ana nedenler bunlar.
Şöyle kısaca birer cümleyle bu toplantıya dair detayları da almak isterim Mete Bey. Biz sizden başlayalım tekrar.
Yani önümüzdeki döneme ilişkin aslında Haluk'un bahsettiği gibi bütün bu detayları, bu değişiklikleri niye yaptığıyla ilgili açıklamaları hasretle bekliyoruz hep birlikte diyebilirim. Önümüzdeki dönem ne kadar sıkı kalınacak, indirimler devam edecek mi, durulacak mı? Bu konuyla ilgili de borsanın yönünü en çok belirleyeceklerden bir tanesi bu olacak. Bir de şunu söyleyeyim, kur olayıyla ilgili de belli ki Türk lirasının güçlü gidişatıyla ilgili herhangi bir rahatsızlık yok. O tarafın rekabetçiliği etkilemediğini, rekabetçilik tarafının yurt dışındaki talep koşullarından kaynaklandığı görüşü tekrardan paylaşıldı. Bu tarafta özellikle 3. çeyrekte baktığımız zaman ihracatçı şirketlerin karlılığında beyaz eşya, otomotiv başta olmak üzere bir zafiyet görüyorduk. Belli ki önümüzdeki dönemde en azından kur tarafında bununla ilgili bir çözüm arayışında olunmayacak.
Borsa o zaman bir süre daha makro verilere mi, enflasyona, bu gündeme mi döndü tekrar?
Bugün gündeme döndü ve para piyasası fonları borsadan daha iyi getirmeye devam edecek gibi görünüyor önümüzdeki dönemde de.
Özlem Hanım, bu toplantı yılın son toplantısıydı ve gelecek yıla ilişkin projeksiyonlar anlamında da çok önemliydi. O yüzden sizin için bu toplantının asıl manşeti neydi?
<laughs> Yani gelecek yılın beklentisine dair bir revizyon görmediğimiz için aslında yılın ilk toplantısında muhtemelen o daha önemli olacak. Bu toplantının bence ana çıktısı diyelim, hani katılık vurgusu, nerelerde takıldığı ve o takılmanın ne zaman kırılacağı ile ilgili meraktı. Merkez Bankası daha iyimser dediğim gibi bizlere göre.
Son olarak Haluk Bey, sizden de bir değerlendirme alalım.
Yani bence şu an için bu zorlu toplantıyı iyi atlattı diyebilirim ama bence önümüzdeki özellikle Aralık ayı kritik olacak. Çünkü daha Merkez Bankası açısından birçok belirsizlik var. Özellikle bunların arasında asgari ücret ki enflasyon tahmininin yukarı revize edilmesi oradaki artış ihtiyacının da yukarı çekilmesi anlamına geliyor bir yerde. Bunu bilmiyor şu anda ne olacağını. Yani tabii ki şöyle bir şey beklenemez. Gelecek yılın enflasyon hedefi 16, asgari ücret de buna göre belirlensin gibi bir beklenti olmayacağı için bir kere oradan bayağı zorlanacak yeni yılla ilgili. İlave olarak söylüyorum bugüne göre. Onun dışında da elektrik, doğalgaz sübvansiyonları ile ilgili alınacak kararlar buna hangi orana göre belirlenecek yeni yıl, bu da önemli olacak. Üçüncüsü de yeniden değerleme oranı. Orada olumlu sinyaller var ama gerçekleşmeden de buna güvenemez. Dolayısıyla bu konularda ilave zorluklar olarak karşısına çıkacak.
Çok teşekkür ediyorum ayrı ayrı katılımınız ve kıymetli yorumlarınız için. Yılın son enflasyon raporu için Merkez Bankası binasındaydık. Son dakika gelişmelerini aktardık. Programı burada noktalıyoruz.